Evet, bugün e, biz de Çorum Dernekler Federasyonu olarak Yukarı Zeytinköyü Derneği'nin e, genel kurulu vardı. Oradaydık. E, şu anda e, yeni başkan Ah, e, Ahmet Temir başkanlığında yeni yönetim oluştu. Ahmet Cengiz Orhan, Ferzan Akın, Uğur Bilgem, Fevzi Göler e, şu an e, yönetimi oluşturdular. Kendilerine Çorum Dernekler Federasyonu olarak başarılar diliyoruz. Katkılarından dolayı eski yönetimden Başkanımız Mustafa Urhan'a, Ahmet Temir'e, Hüseyin Canat'a, e, Mutlu Şeker'e, Yaşar Urhan'a bu zamana kadar yapmış oldukları hizmetten dolayı teşekkür ediyoruz. Çorum Dernekler Federasyonu'na da katılma kararı aldılar bu bugünkü yapmış oldukları genel kurulda. Kendilerine bize güç kattıkları için bir kere daha teşekkür ediyoruz. Buradan alkışlıyoruz onları da. Hayırlı uğurlu olur inşallah yeni yönetim ve güzel şeylere imza atarlar. Tabii.